İşte böyle adamlar yapmış. Tertemiz. Adamlar tertemiz. Düzenli sırayla yapmışlar. Burası Hristiyan mezarlığı Hollanda. Bu taraflara yeni geliyorum ama. Burası Hollanda Hristiyan mezarlığı. Evet, bak o taraflardaki mezarlığı hiç görmemiştim. Evet. Tahminim bunlar yeni olanlar hep buralara defnediliyor. Bunlar iki bin yirmi, on dokuz, yirmi, on dokuz.
Evet, şunlar tüm yeni. İşte böyle buradan çiçekleri su alıp sulayabiliyorlar. Suları muları çiçekleri buradan atabiliyorlar. Tahminim şuradakiler tüm yeni. yirmi bir, yirmi iki. Evet, bunlar yirmi iki, yirmi dört. Arkadaşlar diğer videolarımızda izlemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İşte burası böyle. Adamlar yazmış sırayla. Ölenleri sırayla gömüler. Bizim Türkler gibi de kabristan diyerek çukur eşip duruyoruz. Taş dolduruyoruz. Köyde yer bulamıyoruz. İşte böyle kişiler var. Kişileri çekmemek için.
Hallo, mag vragen?
Hallo? Jazeker.
Waarom die kant is andere model dan die kant? Deze groot, andere klein.
Dat koop je zelf.
Ja?
Ja,
Ja.
Geld.
dat is geld. Dit is duurder dan zo'n klein steentje.
Uh, net als die kant is de bijna niks vijftig centimeter, zeg maar.
Ja, ja.
Ja.
Die kant is de gewoon is de twee meter.
Ja, dit is, dit is echt een groot graf.
Mm-hmm.
Ja, dat ligt aan je, aan je portemonnee.
En hoe je verzekerd bent eventueel, ja.
Ja.
Als je geen verzekerd bent, branden.
Nee, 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 nee.
Ja, ja, daar ben ik met u eens.
Vaak doen ze dat wel. Vaak doen ze dat wel.
Mm-hmm.
Ja, crem, cremeren.
Ja.
Ik ga cremeren.
Ik ook.
Ook duur, hè? Wat kost het dan, weet je dat?
Ja, geen idee.
Dat is ook niet meer zo goedkoop. Ook al,
Als je dood dan bent, ja.
dat maakt ook niks meer
Ja.
Weet je, wie gaat er hier nog naar je kijken?
uit. <laughs> Niemand.
Niemand.
Tijdelijk.
In het begin lopen ze heel...
Hoe, hoe lang is die dan, die?
Ja, deze, de, deze begraafplaats, dat is
Dit is niet van, niks van ons.
Ja, nee, de, als je tien jaar, dat betekent.
heel oud. Tien jaar en dan koop je hem weer verder voor de volgende tien jaar.
Ja.
Hmm. Als je jouw uh, kinderen, als je geen kinderen hebt, als je niks betaalt, dan weg is.
Ja, dan gaat het weg, dan wordt het geruimd, maar dat moeten, moeten
Ja, ja.
Hmm.
de nabestaanden ook betalen.
Je kunt beter cremeren en dan kinderen mee in de urn meenemen naar huis. Dat is het beste.
Ja, ik ga daar is de, daar gezien, daar de andere kant is.
Ja.
Ja, is veel beter hoor.
Ja.
Ja.
Dit moet je allemaal maar weer onderhouden en schoonmaken.
Ja.
Niks waard.
Beter niet dood.
Ja, beter doorleven, toch?
Ja, succes. Sordum da şeyleri sormaya çalıştım, fiyat falan. on senelik falan alabildiği söyleniyor mezarlığın. Bir küçük mezar, büyük mezar fiyatları değişiyor diyor. Genellikle on senelik diyor. Yer alınıyormuş dedim. Onlar büyük dedim. Bunlar niye küçük dedim de. Adamlar böyle söyledi. Kadınlar daha doğrusu. Paran varsa büyük alıyorsun diyor. Sigortan varsa büyük alıyorsun. Yoksa diyor yakılıyorsun diyor. Kadın diyor ben de yakılmayı tercih ediyorum diyor. Biraz sonra onu gösterebilirim. Yakılan yerleri, Müslüman mezarlığını. Arkadaşlar diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Daha önce de çekmiş olduğumuz videolar var. Mezar, mezar ziyareti, değişik ilginç videolarımız var. Onları da izlemeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. İşte bakımı neyi vardı deniliyor. Yanlış hatırlamıyorsam bin euro mu ne diyorlardı ücreti.
seksen dört, doksan üç, iki bin on yedi, iki bin beş, iki bin seksen, iki bin seksen beş. Arkadaşlar şimdi yayını kapatıp bir dakika sonradan bölüm iki diye tekrar yayına geçeceğim. Aynı kaldığım yerden devam edeceğim. Bölüm ikiye devam ediyoruz.